Merhaba arkadaşlar, ben Sait Orhan. Bu videomuzda S Q L Server'ı izlemek için kullandığımız S Q L Server Profiler aracını T S Q L konusunda kendimize eğitmek için nasıl kullanabileceğimizle ilgili bir iki küçük örnek göstereceğim. S Q L Server Profiler aracı nedir dediğimizde hatırlamak amacıyla e, söylemiş olalım. S Q L Server Profiler aracı S Q L Server'a gelen T S Q L komutlarının bir listesini izleyen ve bu komutlarla ilgili bize anlık olarak istatistikler sunan bir uygulama. E, zaman kaybetmeden hemen başlayalım. Daha önce de ben başlatmıştım. Bu başlattığımı kapatıyorum. Ve New Trace diyerek sunucumuza bağlanalım. Connect dedik. Tekrar Run dedik ve tam ekran yapalım. Management Studio'ya gelerek sunucumuza bağlanalım. Şimdi sunucuya bağlanır bağlanmaz Management Studio e, S Q L Server'a bir sürü komut gönderiyor. Bunlara hiç bakmadan temizleyelim şöyle hepsini. Management Studio'ya gelip Database sekmesini tıkladığımda karşıma veri tabanlarının listesi geliyor. Ve şunu biliyoruz ki S Q L Server T S Q L komutu dışında herhangi bir şey anlamaz. Dolayısıyla Management Studio'nun bu veri tabanı listesini getirmesi için mutlak surette bir T S Q L komutu göndermiş olması gerekiyor. Peki sorumuz şu. S Q L Server'daki veri tabanlarını hangi T S Q L komutuyla almam gerekiyor? Alabilirim. Management Studio'dan Profiler aracına geliyoruz. Ve buradaki komutlardan S P execute diye bir komut var. Bunu alıyorum. Kontrol C dedim. Management Studio'ya gelip New Query diyerek bu komutu buraya yapıştırıyorum. S P execute stored prosedürü dinamik olarak oluşturulan, yani çalışma anında oluşturulan S Q L komutunu çalıştırmak için kullanılıyor. Bunu silelim. Şöyle silelim. Ve parametre listesinde buradan silelim. Şimdi bunun içerisinde e, veri tabanlarını çekmek için hangi yerlere gitmiş? From kelimesinden sonra baktığımızda görüyoruz ki S S Databases diye bir yere gelmiş. Where şartından sonrasını hemen silelim. Şu an hızlı adım yapmak adına select yıldız from S S Databases elimizde kaldı. Execute dediğimde gördüğünüz gibi veri tabanı listesini almak için S S Databases kısmına gittiğini görüyorum. Peki bunu kapatalım. Kapatmamın sebebi şu arkadaşlar. Management Studio'da şu ekran açıkken herhangi bir işlem yapmazsanız bile S Q L Server'a sürekli komut gönderiyor. Dolayısıyla benim tıkladığım hareketle Management Studio'nun otomatik gönderdiği komutlar karışmasın diye buradaki query ekranını kapatıyorum. Ve şimdi dükkan veri tabanını açıyorum. Açarken bir yandan da Management Studio'dan Profiler aracına geliyorum ve Profiler aracının tekrar bir komut gönderdiğini görüyorum. Bu komutu tekrar alıyorum.
Ve Management Studio'da tekrar buraya yapıştırıyorum. Ve burada ne, ne gönderdiğini görüyorum. Param birin yerine veri tabanı ismini göndermiş. Dükkan veri tabanı. Param veri tabanı nerede arkadaşlar? Evet, şuradan şöyle silebilirim. Ve şunun yerine veri tabanımızın adını yazmıştı. Dükkan. Ve bunu execute diyorum. bir geldi. Is accessible bir. İçerisine baktığım zaman select has D B access diye bir fonksiyonu çağırdığını görüyorum. Peki bu fonksiyon ne işe yarıyor diye sorduğum zaman has access'in üzerindeyken F bire basıyorum ve Microsoft'un dokümantasyonundan bu fonksiyonu açıklayan sayfaya otomatik gidiyor. Has D B access returns information about whether the user has access to specific databases. Kullanıcının veri tabanına yetkisi olup olmadığını sorgulayan fonksiyonmuş bu arkadaşlar. Dolayısıyla burada hemen T S Q L konusunda yeni bir fonksiyon öğrendik. Ve e, şu anki kullanıcının bu veri tabanına yetkisi olup olmadığını sorgulayan bir e, fonksiyon. Sıra geldi bir diğer kısıma. Bir veri tabanının tablolarını nasıl öğrenebilirim diye sorduğum zaman Profiler'a geliyorum tekrardan. Temizliyorum. Ve Management Studio'ya gelip Tables tabını açıyorum. Gördüğünüz gibi tablolar geldi. Ve tekrar Profiler'a gelip şuradaki sorguya bakıyorum. Hatta yeni komutlar gelmesin diye bunu durduruyorum şuradan. Ve buradaki komutlardan S P execute olanlarından bakıyorum. Profiler'a geldim. Pardon, Management Studio'ya geldim. New Query dedim ve yapıştırdım. Şimdi burada e, tekrar şurayı da siliyorum. Şöyle. Aşağı gelip parametreler var. Parametrelerin değerlerini yazmam gerekecek. Parametrelerin değerlerini şöyle yapabilirim arkadaşlar. Şunu hani çok karışmasın diye kesiyorum ve en başa gelip şöyle kontrol V deyip parametreleri burada declare ile tanımlayarak hızlıca işlem yapabilirim. Şöyle declare dedim. Nvarchar dört bin. Şöyle tekrar declare dedim. Nvarchar dört bin.
Declare. Şu şekilde bütün parametrelerimizi tanımlayalım. Hatta hızlı tanımlamak adına şöyle bir yol da izleyebiliriz. Şöyle hepsini alt alta getiriyorum. Evet, şöyle hepsini şunu şöyle aldım buraya. Şurayı sildim. Ve şurada klavyenin alt tuşu seçiliyken, basılıyken şöyle hepsini beraber seçip declare dedim ve bütün değişkenlerimi tanımladım. Daha sonra şimdi burada şöyle parametre değerlerini atamış. Geliyorum tekrar şöyle. Ve yine en başa geliyorum. Klavyede alt tuşuna basıp hepsini seçiyorum. Ve diyorum ki set, bu şekilde parametre değerlerini atadım. Ve daha sonra buradaki komutu çalışır hale getirmem lazım. Onun için şöyle sırayla gidiyorum. T B L name, as name, schema, D B, I D güzel. Ve şurada iki tane bu şekilde var. Daha sonra iki tane burada var. Teke indiriyorum. Şunların hepsini şöyle teke indirdim. Şunu şöyle yaptık mı? Şöyle. Evet arkadaşlar, bu şekilde komutu çalışır hale getirmemiz gerekiyor. Şimdi komut çok uzun olduğu için zaman kaybetmemek adına buradaki temel yapıyı e, söz edelim. İçerisinde S S all columns diye bir yere gittiğini görüyorum. Şimdi S S all columns ne? Onu görmek için new query diyorum. Select yıldız from S S all columns deyip execute dediğimde veri tabanındaki bütün kolonların burada listelendiğini görüyorum. Bir diğer yer nereye gitmiş diye bakıyorum. Indexes diye bir yere gitmiş. Indexes'i şöyle alıyorum. Hatta direkt şuradan şöyle yapabilirim. Yıldız deyip select yıldız from indexes seçip çalıştırdığımda Pardon, seçemedim. Select yıldız from indexes seçip çalıştırdığımda bu sefer de görüyorum ki veri tabanında tanımlı olan indekslerin listesini getirdiğini görüyorum. S S indexes, S S all columns ve en sonunda S S tables var mesela. Şurada hemen select yıldız from elle yazalım. Select yıldız from S S tables seçip execute dediğimde gördüğünüz gibi tabloların listesi geldi. Data spaces diye bir şey var burada. Bunu da şöyle select yıldız from S S data spaces deyip çalıştıralım. Şöyle execute dediğimde bu sefer de veri tabanının üzerinde bulunduğu data file grubun ne kadar yer kapladığı ile ilgili bir bilgi aldığımı görüyorum. Gibi bu şekilde Management Studio'da işlem yaparak yaptığınız görsel arayüzdeki değişikliklerin T S Q L kodunu buradan izleyip çok rahat bir şekilde hangi işlemin hangi T S Q L koduna karşılık geldiğini görerek, izleyerek herhangi başka bir yardımcı araca ihtiyaç duymadan da aslında S Q L Server'ın kendi içerisinde Profiler aracını bir eğitim aracı olarak kullanabiliriz arkadaşlar. Burada videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Kanalımızı takipte kalmaya devam edin. Bu şekilde bilgi işlem teknolojilerinde kullandığımız yazılımları, karşılaştığımız sorunları ve özellikle database sistemleri üzerindeki çalışmalarımızı beraber inceleyerek beraber öğrenmeye devam ediyor olacağız. Hepinize çalışmalarınızda başarılar diliyorum.